Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden harika görüntüler geldi. Ben de bu güzel görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çifte dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.